Merhaba arkadaşlar. Bu videoda kimsenin açık açık anlatmadığı, çoğu kişinin sonradan pişman olduğu ama geri alamadığı ilk otuz gün gerçeklerini anlatacağım. İlk otuz gün onun tüm karakterini ve sizin onunla olan ilişkinizi belirler. Ve bu süreçte yapılan küçük hatalar yıllarca düzelmeyen davranışlara dönüşebilir. Eğer bir köpek sahiplendiysen ya da sahiplenmeyi düşünüyorsan bu videoyu izlemeni tavsiye ediyorum. Bir köpeğin hayatındaki en zor gece tartışmasız sizin onu sahiplendiğiniz ilk gecedir. Çünkü o gece bildiği her şeyi geride bırakır. Yeni kokular, yeni sesler, yeni insanlar, yani kısacası tanımadığı bir dünyaya uyanması demektir. Bu yüzden ilk gece ağlaması, titremesi ya da tuvaletini kaçırması problem değil, adaptasyondur. Bilinmesi gerekenler şunlardır. İlk gece yalnız bırakılmamalıdır. Sürekli kucakta gezdirilmemeli, sessiz, loş ve sabit bir alan verilmelidir. Oysa ilk gece sınırların en yumuşak ama en net çizilmesi gereken gecedir. İlk otuz günde tuvalet kazası yaşanmaması neredeyse imkansızdır. Ama sorun kazalar değil, bizim verdiğimiz tepkilerdir. Evin ortasına tuvaletini yaptı diye kızmak, bağırmak ya da surat asmak köpeğe hiçbir şey öğretmez. Aslında yapmamız gereken çok basittir. Köpekler geçmişi değil, anı öğrenir. Ona göre davranıp onu aynı saatlerde dışarı çıkarmak, yaptığı ufak kazalarda bağırmamak, sürekli petlerin yerini değiştirmemek gerekir. Köpek bağırıldığında yanlış yaptım demez. Sahibim öngörülemez bir kişiliğe sahiptir der. Bilinmesi gereken en önemli şey ile başlayalım. İlk otuz günde köpeğinizin karakteri oluşur. Köpekler ilk otuz günde evin liderini, sınırlarını ve kurallarını çözer. Bu dönemde bir gün koltuk ya da yatağınızı ona açıp diğer gün yasaklamak gibi davranışlarda bulunmamalısınız. Çünkü bu durum köpeğinizin kafasını karıştırır. Kafası karışan köpek huzursuz olur. Bu kısım zor ama gerçek. Aşırı sevgi de davranış bozukluğu yaratır. Sürekli kucakta gezmek, her istediğini yapmak, hayır dememek köpeğinizin dengesini bozar. İlk otuz günde yalnız bırakılmayan köpek ileride yalnız kalamaz. Yapılması gereken evdeyken bile kısa süreli yalnız bırakmak, kapıdan çıkıp tekrar girmek, vedalaşma yapmamak, gitmek normalleşirse köpek panik yapmaz.
Köpek sizin hayatınıza uyum sağlamaz. Siz onun hayatına yön verirsiniz. Bu videoda anlattıklarım köpeğinizin on yılını etkileyebilir. Bir sonraki videoda en sık yapılan sahiplenme hatalarını ve geri dönüşü olmayan davranışları anlatacağım. Eğer köpeğinle sağlıklı bir bağ kurmak istiyorsan bu seriyi kaçırma.